Merhaba arkadaşlar, Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi ise çiçek modelimi yapmaya geçeyim arkadaşlar. Öncelikle zürafamı atmıştım. Şimdi ise yeşil ipimi buradaki zürafamın içine sabitliyorum. Bir zürafa boş bırakıyorum. Diğerine batıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu yuvamızın içerisine beş tane pırpır yapıyoruz. Şimdi baştaki pırpırımızın içine batarak ipimizi bu tarafa başa getiriyoruz arkadaşlar. Bu kenara bir tane pırpır yapıyoruz. Sonrasında buradaki pırpırlarımıza batarak tek tek zürafa atıyoruz arkadaşlar. Şimdi başa tekrar geliyoruz. Her başa geldiğimizde arkadaşlar buraya pırpırımızı yaparak devam ediyoruz.
En son bir tane yaptığımız zürafanın içerisine de batarak yukarı çıkıp buraya yine bir pırpır daha yapıyoruz. Ve yaprağımızın bir tarafını hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi e, yazmamızın tersini çeviriyoruz. Bu taraftan yapacağız bu kez de pırpırlarımızı. Yine beş tane pırpır yapacağız. Yine başa geliyoruz arkadaşlar. İpimizi başa getiriyoruz. Buraya yine pırpır yapıyoruz. Bu şekilde zürafa atarak devam ediyoruz. Bu yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi yaprağımız, e, yazmamızı ön tarafına yine çeviriyoruz modelimizi. Krem ipimizi veya beyazlı açık bir renkle yapmayı tercih edin arkadaşlar. Buraya en sonda yapmış olduğum pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Başlangıçta her zaman iki kere doluyorum arkadaşlar ben. Sonrasında tek doluyorum. Diğer tarafında en baştaki pırpırına batarak buraya bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu yuvamızın içerisine üç tane sinek kanadı yapacağız. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batarak yukarıya çıkıyorum. Sonrasında yuvama geri iniyorum arkadaşlar.
Yine aynı şekilde yapalım. üç tane sinek kanadımızı tamamladık. Şimdi ise e, dilediğiniz bir renk aç, e, alın arkadaşlar. Ben pembeyi alıyorum. E, açık pembe e, üstünü sürmelemesini yapacağım için koyu pembeyle tercih edeceğim üstünde. Açık pembe ipimi alıp bu baştaki sinek kanadımın içerisine sabitliyorum. Buraya beş tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki pırpırlarınız çok büyük olmasın, dikkat edin. beş tane pırpırımızı yaptıktan sonra baştaki pırpırımızın içine batıyoruz. İpimizi bu tarafa getiriyoruz. Yine yaprağımızda yaptığımız gibi. Şimdi buradan tek tek zürafalara batarak dört üç iki bir diye yine başa gelerek sayımızı azaltıp yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Telefon odaklamıyor bazen. Tekrar başa geliyorum. Her bir zürafaya tek tek batıyoruz arkadaşlar.
En sonunda bir zürafa yapıyoruz. O zürafamızın da içine tekrar batıyoruz arkadaşlar ve yukarıya çıkıyoruz. Bu yaprağımızı tamamladık, çiçeğimizin tek yaprağını. Şimdi ortadaki sinek kanadımızın içine de yine beş tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Buraya da yine beş tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Tekrar baştaki pırpırımıza geliyoruz. Yine zürafa atarak devam ediyoruz. En sondaki zürafamızın içine de yine batarak yukarıya çıkıp bunu da tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir tane de aynısından e, buradaki sinek kanadımıza yapıp gelelim.
Bu çiçeğimizi de tamamladık arkadaşlar. Böyle bile çok güzel bir model. Ama şimdi biz kenarına bir de kontür geçeceğiz arkadaşlar. Ee, buradaki yeşil yaprağımızın en üstteki zürafasının içerisine bu mor ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Tona ton da yapabilirsiniz. Yine açıklı koyulu da yapabilirsiniz. Buradan ilk başta yapmış olduğum pırpırın içine batarak o tarafa geçiyorum. Burayı sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki kenardaki boşluklara, yani zürafa attığımız yerlerdeki boşluklara tek tek batarak arkadaşlar kenar kontürünü yapıyoruz. En üste geldiğimizde e, düğüm olduğu için burada aynı zürafanın içerisine yine iğnemizi batırarak bu kez de düğümün bu tarafından sıkıştırıyoruz biz arkadaşlar. Bu şekilde oluyor en üstü. Sonra yine tek tek kenarlara batarak iniyoruz. En alttaki pırpırımıza kadar indiriyoruz ipimizi. Şimdi bu yandaki e, yap, çiçeğimizin yine en baştaki pırpırına geçiyoruz. Bunun etrafında yine dolanacağız arkadaşlar. En üstte yine aynı zürafanın içerisine tekrar batıp bu kez düğümün bu tarafından yapmış olacağız burayı. En alt pırpırımıza kadar iniyoruz arkadaşlar. Sonra yandaki pırpırdan bu tarafa geçiyoruz yine.
Yine en alt pırpırımıza indikten sonra, ipimizi indirdikten sonra arkadaşlar buradaki yaprağımızın en üst zürafasına iğnemizi geçirerek buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ara yolunu göstereyim bir de sizlere. Yeşil ipimi alıyorum. Yazmaları dokuzlu yaparsınız arkadaşlar. Bu modeli daha yakışır. Çok sık yapmaya gerek yok. Katladığınızda ara yolunu o şekilde ayarlayarak yaparsınız. Buraya zürafamıza yeşil ipimi sabitledim. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa oluşturdum buraya. Şimdi bu zürafamın içine batıp yukarıya çıkıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Sonrasında yandaki zürafaya geri iniyoruz arkadaşlar. Tekrar yukarıya çıkarak buraya da yine bir pırpır yapıyoruz. Tekrar geri aşağıya iniyoruz. İki zürafa boş atlayalım arkadaşlar. Zürafanızın sıklığına göre üç tane de atlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde zürafa yapıp üstüne yukarıya çıkıyoruz. Bir pırpır yapıyoruz. Yandaki zürafaya iniyoruz.
Tekrar içerisine batıp yukarıya çıkıyoruz. Yine bir pırpır yapıp geri yandaki zürafaya iniyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu yeşillerden altımızı tamamladık. Bu şekilde kayalarımızı yaptık. Şimdi buradaki kayalarımızın bu kısımda olan boşluğa ipimizi sabitliyoruz. Bir koyu bir açık yapalım arkadaşlar. Öncelikle koyu ipimi aldım. Koyu renk ipimi. Buraya iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Buraya açık pembe yapacağım için atlıyorum. Bu tarafa geçiyorum. Yine buraya da iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Diğer tarafına da yine aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Sizleri sıkmayın. Ben diğer pırpırlarımı da tamamlayıp geleyim. Ara yolumu da tamamladım arkadaşlar. Modelim bu şekilde hazır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.